Yarıçapı bir birim değil bir hektametreymiş. Hektametreyi bir birim diye düşünelim. O zaman çevresi iki pi r'den yine iki pi gelecektir. R dediğimiz bir iki pi birim, iki pi hektametre. Çok önemli değil gençler. Hektametreyi bir olarak kabul, bir, bir, birim olarak kabul etmişiz. Şimdi şu A O B değil mi? Burası doksan derece. Burası doksan derece ise burası dörtte bir çember. iki pi'nin dörtte biri pi bölü iki. Burası pi bölü ikiymiş. Şuraya alfa diyeyim. Alfa doksan dereceden daha küçük. Bakın daha az bir hareketle C noktasına gelmiş. doksandan daha az bir hareketle alfa dar açı. Diyor ki B C kısa yay uzunluğu y'ymiş. Bakın şurası maviyle göstereyim. Bu yay uzunluğu y. Evet, radyan türünden aslında yapmaya çalışıyoruz. Yani bizi o şekilde yönlendiriyor. Şimdi A C uzun yay uzunluğu da x'miş. Şurası, burası x. Ben şimdi x artı y'nin ne olduğunu biliyorum. Bakın x artı y artı bir de pi bölü iki diyeyim. Bütün çemberin çevresine eşit, yani iki pi'ye eşit. Dolayısıyla x artı y iki, üç yüz altmıştan doksan çıkarttık, iki yüz yetmiş derece gibi ya da üç pi bölü iki radyan. Şimdi sinüs x kosinüs y aynı türden yazmaya çalışayım. Bir tanesini yalnız bırakayım. X'i mesela yalnız bırakayım. X neye eşit? üç pi bölü iki eksi y. Evet, şimdi sinüs x. O halde sinüs x yerine ben üç pi bölü iki eksi y yazdım. Bölü alt taraf kosinüs y. Aynı türden yapmaya çalışıyorum. O yüzden böyle bıraktım. Tanjant x, tanjant üç pi bölü iki eksi y. Alt taraf yine y türünden. Evet, böyle kalsın kotanjant y. Şimdi üç pi bölü iki, iki yüz yetmişten bir dar açıyı çıkartırsak üçüncü bölge. üçüncü bölgede sinüs eksi. Açıyı attık, isim değiştiriyor. Dolayısıyla eksi kosinüs y oldu yukarısı. Alt taraf kosinüs y artı. Şimdi iki yüz yetmiş eksi y üçüncü bölge. üçüncü bölgede tanjant artı. Açıyı attık, isim değiştiriyor. Sadece isim değiştirdi. Kotanjant y. Alt tarafta kotanjant y. Evet, eksi kos y bölü kos y eksi bir demek. Kot y bölü kot y artı bir demek. Bu durumda cevabımız sıfır olacaktır. Bu sorunun iki farklı çözümü var. E, ikisini de çözeceğim. Şimdi birinci yol diyelim. E, ne yapmışız biz? K P'yi pi kadar ilerletmişiz. Pi kadar ilerlettiğimiz zaman nereye gelecek? Bakın tam şöyle simetri değil mi? Doğrusal olacak şekilde yüz seksen derece ilerlettim. Bakın burası yüz seksen derece. Şimdi diyor ki kosinüs K P A'ymış. Kosinüs bakın bu noktanın nesi? Apsisi. Burası A. E, o halde simetrinin ne olması gerek? E, eksi A olması gerek. Dolayısıyla kosinüs Evet, şu birinci yolu şöyle yazalım. Boş kaldı. Kosinüs K pi'ye ben pi eklediğim zaman yeni apsis değerim ne olacak? Eksi a. Yani cevabım D seçeneği. Bu bizim birinci yolumuz. Şimdi ikinci yolumuz ne? İkinci yolumuz da şu. Kosinüs, yani standart yöntem aslında. Pi artı K pi'yi soruyor değil mi bana? Şimdi bakın K pi'nin burada geniş açı olmasının önemi yok. S-, e, yöntem şu. Diyor ki pi'ye bir açı ekliyorsun. Bunu dar açıymış gibi düşünüyorsun. Dar açıymış gibi düşündüğün zaman bakın teorik olarak yanlış görünebilir ama bu her zaman doğru çıkacaktır. Ee, öbür türlü çok kafa karıştırır çünkü. K pi'yi darmış gibi düşündüm. Pi'yi ekledim. Ne oldu? yüz seksene dar bir açı eklediğin zaman üçüncü bölge. üçüncü bölgede kosinüs ne? Eksi. Açıyı attık. Yatay açı isim değiştirmiyor. Okuyoruz. Eksi kosinüs K pi. E, kosinüs K pi A'ya eşitti. E, bu ifade A'ya eşitse benim cevabım ne oldu bu sefer yine? Eksi A oldu. Bu da bizim ikinci yöntemimiz. Kural bize diyor ki bakın şu P S ile S R kaç? Biri üç, biri beş. Bu ikisinin toplamı şuradan çektiğiniz dik uzaklığa eşit. Yani üç ile beşi topladığımız zaman kaç? sekiz mi yapıyor? İşte bu uzunluk sekizmiş. E, ikizkenar üçgen burası onmuş. E, şurası da onmuş. E, altı, sekiz, on üçgeni var. Burası altı yaptı. Şuraya ne kaldı? dört kaldı. Evet, şimdi bizden kosinüs alfa istemiş. Bakın şimdi şöyle şu şekli şöyle size tekrar bir göstereyim. Şöyle şu aradaki şekil. Bakın burası doksan, burası doksan. Şurası alfa. Gördüğünüz gibi gençler şu şekli çizdim ben. Evet, kaba taslak. Şimdi ben bu şekli çizdiğim zaman ne olacak? doksan, doksan, yüz seksen alfa, burası ne oldu? yüz seksen eksi alfa mı oldu? Evet, yüz seksen eksi alfa. Ben şimdi burada bir tane üçgen biliyorum. Bakın şuradaki üçgeni şöyle, evet şöyle bir oluşturalım. Bu üçgen şurası doksan derece, şurası altı, burası on, burası sekiz. E, burası da ne dedik? yüz seksen eksi alfa, yani şu açı. Evet, bu açı burası. Şimdi benden kosinüsünü istemiş. Bakalım kosinüs yüz seksen eksi alfayı okuyalım. Kosinüs yüz seksen eksi alfa komşu dik kenar altı bölü hipotenüs. Hipotenüs ne? on. E, yüz seksen eksi alfa ikinci bölge kosinüsü eksi açıyı attık. Bu ifade eksi kos alfa demek altı bölü onmuş. Yani üç bölü beşmiş. Eksi kos alfa üç bölü beş ise kos alfa da buradan eksi üç bölü beş olacaktır. Evet, teğetlik var P noktasında. Şimdi merkezden teğeti çizdiğim doğru ne yapıyor? Dik geliyor. Burası doksan derece. Şimdi benden S P ve P C doğru parçalarından bahsedilmiş değil mi? Benden bunlar isteniyor. Bunların oranı isteniyor. Şimdi S P'ye odaklanalım. Burası ne? Burası yüz seksen eksi alfa. Bakın şu açı yüz seksen eksi alfa. Şimdi bu açı yüz seksen eksi alfa. Şurası doksan derece. Topladık iki yüz yetmiş eksi alfa.
Evet, iki yüz yetmiş eksi alfayı neyle toplarsak doksan olur? Alfa eksi doksan mı? Şu açıda alfa eksi doksan derece olmuş oluyor. Şimdi ben buradan gideceğim. Ben buradan arkadaşlar şu S P ile P O'yu bulmaya çalışacağım. Önce S P'ye odaklanalım. Neyi biliyoruz biz? Buranın yarıçap olduğunu biliyoruz. Şimdi şu üçgende bakın. Şöyle siyahla göstereyim. S P O. Bakın bu üçgende çalışacağım. Bu üçgende yani S P O üçgeninde elimde açı var, karşı var, komşu var. Ne yapmam lazım benim? Tanjant ya da kotanjant bir tanesini yapıyorum. Tanjant alfa eksi doksan. Evet, tanjant alfa eksi doksan O P'nin yani birin neye oranı? S P'ye oranı. Evet, S P. Şimdi tanjant alfa eksi doksan ne demek? Şu alfa eksi doksan var ya, şu eksi doksan esas ölçü yapıyorum. Artı üç yüz altmış ekliyorum. Ne oldu? Alfa artı iki yüz yetmiş. Standart halde yazalım. iki yüz yetmiş artı alfa eşittir bir bölü S P'ymiş. Şimdi iki yüz yetmiş artı alfa ne demek? iki yüz yetmiş üçüncü bölge. Evet, üçüncü bölge sınırı. Yani alfa eklediğimiz zaman dördüncü bölge gibi düşünebiliriz. Evet, dördüncü bölge tanjant eksi attık, isim değişiyor. Eksi kot alfa bir bölü S P'ymiş. O halde S P değeri yani S P uzunluğu eksi bir bölü kot alfa. Böyle bırakabiliriz ya da istersek eksi tan alfa yazabiliriz. Şimdi geldik şu diğer üçgene. Diğer üçgeni maviyle gösteriyorum. O P C üçgeni. O P C. Evet, O P C üçgeninde yine bakın karşı kenar bir, açı karşı komşu. Yine tanjant yapıyorum. Evet, bu üçgende şöyle eşittir yapmışız. Bu üçgende yine tanjant yaptım. Tanjant yüz seksen eksi alfa. Açımız bu. Karşı O P. Evet, yani bir bölü komşu. Komşu da P C. Evet, şimdi tanjant yüz seksen eksi alfa ikinci bölge eksi attık. Eksi tan alfa. Eksi tan alfa bir bölü P C uzunluğuysa P C ile yer değiştirirsek P C uzunluğu eksi bir bölü tan alfa olmuş olur. Evet, soru neydi? S P'nin P C'ye oranı. E, S P eksi tan alfa yazıyorum. Eksi tan alfa bölü P C dediğimde eksi bir bölü tan alfa. Evet, şu eksiler zaten birbirini götürdü. Alfa, e, artı oldu. Cevabımız tan alfa. Evet, bunu da ters çevirip çarptık. Tan alfa yani tan kare alfa olacaktır.